Bunun ötesinde hakikaten de bir, yani kötü bir durum çıkıyor ortaya. Siyasal tablo kötü görünüyor bizim açımızdan baktığımızda. Genel olarak toplumsal güçler, toplumsal dinamikler açısından baktığımızda Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanma olasılığı hala var. Ama yani bunun için hani bütün gücümüzü kullanmalıyız. Yani esası bu. Yani söyleyebileceğimiz bundan sonrası için, yani yakın işte bundan sonra on gün kadar var. on bir, on iki, on on bir günümüz var. E, bu, bu süre bu içinde bizim bütün yani muhalefet güçlerinin e, yani tek adam rejimine e, karşı çıkan, bunu e, tasfiye etmek isteyen güçlerin e, bütün güc, e, yeteneklerini ortaya koyması gerekiyor. Bütün güçlerini ortaya koyması gerekiyor. E, biz de S Y K P olarak bu, bu çağrıyı yaptık. Yani yapıyoruz ve hani ne gücümüz varsa, yani hem parti S Y K P olarak hem genel olarak H D P olarak, H D P'nin e, şeyinde de vardı, açıklamasında da vardı. E, biz bütün gücümüzü kullanarak e, ikinci turda e, Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını sağlamak için mücadele edeceğiz. E, yani umutsuzluğa yer yok. Evet, zor ama e, mümkün. Yani bu bu başarıyı e, sağlama, e, Erdoğan'ı yenilgiye uğratma imkanı var önümüzde. Bunun için e, bütün gücümüzle hareket etmemiz lazım. Devirebiliriz. Evet, Erdoğan.